Kızlar lütfen troll yapan biri varsa çıksın. Merhaba, asistan olmak istemişsin.
She was a fairy.
Merhabalar, ben Zuzuli Kayı. Gerçekten YouTube aleminde yeniyim. Ve ilk videom troll olacak. Çünkü neden olmasın? Gerçekten troll yapmak çok uzun zamandır istiyordum. Ve hazır böyle bir kanal açmışken neden böyle bir şey yapmayayım dedim. Şimdi işimiz birazcık zor ve uzun bir süre manifest hesaplarını takip edeceğiz ve siz de beni izleyeceksiniz, bu kadar.
Ugh, this bitch.
Evet, ben manifest hesaplarına yazdım, takip ettim ama bazıları gerçekten geri dönmedi. Yani biliyor musunuz? Yani yazmadılar bana, yazdıklarını da görmemiş de olabilirim. Bu kadar. Bakalım yazmışlar mı? Evet, gördüğünüz gibi konuştuk ama ben ekran kaydı almayı unuttuğum için biraz sonradan ekran kaydı alıyorum şu an size. Üzgünüm, yapabileceğim hiçbir şey yok. Benim <laughs> aklıma geldi birazcık. Umarım affedersiniz diyorum. Ay, yazdı zaten. Benim hemen yalan bulmam lazım. Çünkü cover yapan bir kızın sesini aldım ve şu an Sueda'nın bir partisini asla söyleyemem. Sueda'nın henüz çekmedim de başka bir şarkıyı coverlamıştım.
Hala abone olmadın mı? Olsana.
Şu an yalan dolan her şey var. O yüzden yalanı bayağı sıvadık. Çok da çaktırmayın yani. Şimdi kızın Instagram'ını alta koyuyorum. Çok güzel bir sesi var. Hesabına bakabilirsiniz. Öneririm. Kendisinin haberi yok bu arada sesini aldığımdan. Özür dilerim rahatsız olduysan ama değiştirebileceğimi düşünmüyorum. Ben ne kadar uğraştım biliyor musun? Asla ses kaydı atamam. Kendi sesimi kullanırsam asla olmaz. Benim sesim çok kötü. Her zaman yaptığım gibi yalan söylemeye devam ediyorum vallahi. Beni hiç ilgilendirmez çünkü. Bu arada arkadan araba sesleri geliyorsa hiç kusura bakmayın. Çünkü cam açık, asla duramam ben. Hava çok sıcak. Yani dua edin kuşumun sesi gelmiyor. Çünkü kendisi birazcık hortlak. Adım Mahmut bu arada. İsterseniz başka bir videoda tanıştırabilirim yani. Niye olmasın? Ama siz önce bir takip edin de ben muradıma ereyim yani.
Bu arada kız put gibi kaldı. Hiçbir şey demiyor şu an. Böyle kaldık. Bekliyoruz ikimiz de. O ben mesaj atayım diye bekliyor. Ben o mesaj atsın diye bekliyorum. Böyle olmaz yani. Cidden olmaz. Şimdi ben videoda hızlandırıyorum ama bekleyeceğim gerçek hayatta tabii ki de. Abi cidden diyeceğim. Kız ben mesaj atmadan mesaj atmıyor. Onun bir bildiği var dedim. Ama atmadı mesaj. Ben atıyorum artık. Bir de emin olmak için ses kaydım geldi mi diye mesaj attım. Kız hala mesaj atmıyor. Şimdi görüldü attı. Heh, yazıyor. E yazsana. Canım benim, alındı mı alınmadı mı söylesene artık. 2 saattir bekliyorum ya. Yazacak inşallah. Onu beklerken ağaç oldum. Yapraklarım bile döküldü. Sanırım klavyeyi yemeye başladı artık. <sighs> Bekleyecek zamanım yok. Ben yazmaya başlıyorum. Artık bana yanıt verir. E bu kadar beklememe bir alkış. Ben böyle bir şey yapamam. Kızın çünkü arkada müzik olmadan ses kaydı yok. Asla da bulamam. Kızdan da istememin imkanı yok. Yine yalana başvuracağım gördüğünüz gibi. Yapabileceğim bir şey yok. Kızı bekliyoruz şimdi. Ha, yazıyor. Ya bu kız da yazmayı mı bilmiyor, anlamıyorum ki. Derken yazdı ama bu kız da zırt çıktı. Yani bekleme canım benim. Sizce bu Zuzuli sizi 4 dakikalık videoyla bırakır mı? Bırakmaz, bırakmaz. Bir sürü daha var. Şimdi yeni kurbanımızı aramaya çıktım. Yorum yazacağım videolara. Belki de alırlar. Yazalım canım benim. Yazalım yazalım. Ayrıca sonuna emoji koymadan olmaz tabii ki de. Aa, şuna da bakın, yeni bir gönderiyle karşılaştık. Hemen yazıyoruz. Muhtemelen Edel'den sonra cevap verirler ama. Neyse diyoruz ve devam ediyoruz tabii ki de. Zaten Zuzuli karı daha ne yapar? İşte yazdım. Hızlandıracaktım ama videonun 8 dakikadan aşağı olmasından korktum. O yüzden ya hızlandırmıyorum. Böyle kalsın. Ben de boş boş konuşacağım ve beni dinleyeceksiniz. Çünkü başka çareniz olmadığını düşünüyorum. Maymunlar neden muz yiyor? Sadece muz yiyorlar. Bunun bir nedeni var mı? Varsa söyleyin, biz de bilelim yani. Maymunlar neden bir tek muz yiyor? Bir nedeni var mı? Ben şahsen olduğunu hiç düşünmüyorum. Maymunların bence salçalı yemekler, patates, tavuk sote falan yemeleri lazım. Nasıl muz ya? Nasıl? İnsan bıkar muzdan. Ben mesela her gün tavuk sote yesem bıkarım. Bıkarım yani.
Çiğ köfte de yenilir arada. Neden sadece muz? Maymunlar çok sıkıcı hayvanlar. Beni anlayabiliyorsunuz değil mi? Neyse, ben sizi oyalarken sanki girdim gibi ama hiç belli olmuyor. Şu an kız yazıyor falan. Real. Evet. Ben kendimi Devrani olarak tanıttım. Yaşımı da 14 söyledim. Bekliyoruz yani. Yazarsa alındık inşallah. Ah, alınmışız. Alınmışız. Evet, alındık ama önemli olan şu an bir sohbet grupları olması, sohbet grubu olması gerekiyor. Çünkü nasıl trolleyeceğim? Cevap verin. Nasıl trolleyeceğim? O yüzden sohbet grubu kesinlikle lazım. Nokta. Yazana kadar evrimleştim. Artık yazarsa yormaya başlayacağım kendimi ya. Hayır. Şimdi kuracaksın. Gelip de kimse Zuzuli karıya böyle diyemez. Grubu kuracaksın. Ben dediğim için yapacaksın. Bunu yapacaksın. Tamam mı? Anladın mı? Anladığını ümit ediyorum. Yazıyorum. Grubu kurmanı da istiyorum yani. Rica ediyorum. Kur şu grubu. Şimdi her zaman yaptığım gibi yine hızlandıracağım. Çünkü bu benim olayım. Yani sizin de boş yere durmanızı istemiyorum. Videonun dakikasından gidecek ama umurumda değil. Sizi çok seviyorum canım benim. Hemen hızlandırıyorum. Bekleyin burada. Evet, ben grubu Yeter dur artık. Burada konuşuyoruz değil mi? Neyse neyse. Bu arada bakın. Burada troll yapıyordu belli zaten diyor. Biz de troll yapıyoruz, belli oluyor mu? Umarım olmuyordur diye düşünüyorum. Selam yazdım. O da selam yazdı. Bence kimse anlamadı. Adımdan belli oluyordu ama Devraniye çünkü çok normal bir ad değil. Ama bilemedilerse onların suçu. Ben yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu hayatta enayi olmayacaksınız. Böyle geçiniyoruz artık arkadaşlar. <sighs> Enayilik çok zor bir şey gerçekten. Size acıyorum. Arkadaşlar bir de ses tonum mu değişti, bana mı öyle geliyor? Çünkü ses tonlarımın arasında fark var gibi duyuyorum. Umarım bir tek ben öyle duymuyorumdur. Neyse, troll şu an normal gidiyor gibi. Normal normal yazışıyoruz. Ben bir şey olduğunda size haber vereceğim. Biraz da hızlandıracağım. İzlersiniz siz yine. Yavaşlatın çok istiyorsanız CapCut'tan.
Birazcık mola vereceğim. Beni anlayışınız için teşekkür ederim. Bekleyin beni.
Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu.
Palmas arriba, palmas arriba.
Evet, geldim. Ve sizin için görüyorsunuz stilist bile olurum. Öyle yani. Benim değerimi anlayın. Her şeyi yapıyorum. Sırf sizin için. Hatta şimdiden onaylandım bile. Artık pro oldum anlayacağınız. Bir de
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Bunlar hemen inandılar diyecektim ama önceki stilist de troll yapıyormuş. Bu kadar mı şansımız olur? Öyle bir şans ki her yerde karşımıza troll de çıkarıyor maşallah. Yani sakın A yazdığıma bakmayın, artık hiç şaşırtıcı değil bu durumlar. Ha, bu kız farklı şekilde troll yapıyormuş. Ben öyle yapmıyorum. Ben aralarına normal biri gibi girip her şeyi boka çevirmiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben bu kızlara kıyamadım. <laughs> O yüzden troll yapmayı bırakacağım sanırım. Arkadaşlar bir daha beni böyle acımış durumda göremezsiniz. Bu anın kıymetini bilin. Ya kızlar tatlı geldi birazcık. Biraz. O yüzden acıdım. Troll yapmayı bıraktım. Yakında da çıkarım zaten. Birazcık sürdürüp birinci günden çıkamam. Yani bu kadardı. Umarım takip edip videoyu beğenmişsinizdir. Yoksa bir daha video gelmez. Beğenmezseniz bunun gibilerin devamını bekleyemezsiniz. Hiç kusura bakmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
每次都想装很倔强，每次都想装很倔强，每次都想装从未倔强。但是渐渐渐渐渐渐。